Monster Notebook YouTube kanalından herkese selamlar, ben Onur Binay. Bu videoda ayrık ekran kartı modunun avantajları neler, Intel işlemcili cihazlarda D G P U ayrık grafik modu kontrol merkezinden nasıl aktif edilir hızlıca anlatacağız. Monster Notebook'un Abra ve Tulpar serisi yüksek performanslı oyun ve iş bilgisayarları olarak biliniyor. Özellikle on üçüncü nesil Intel işlemcili bu cihazlarda D G P U yani ayrık ekran kartı modu grafik performansını optimize etmek ve kullanıcılara daha iyi bir deneyim sunmak için önemli. Ayrık ekran kartı modunun aktif edilmesi ağır grafik işlemlerini ayrık grafik kartına yönlendiriyor. Bu da daha yüksek performans ve daha iyi enerji yönetimi sağlıyor. Bu modun başka ne gibi avantajları var derseniz, modern oyunlar genellikle yüksek grafik işlem gücü gerektiriyor. D G P U modunu aktif etmek oyunun grafik yükünü doğrudan ayrık ekran kartına yönlendiriyor. Bu da daha yüksek kare hızlarıyla birlikte daha akıcı bir oyun deneyimi demek. Video kurgu işindeyseniz D G P U modunda ayrık grafik kartı tüm grafiksel işleme süreçlerini, işlemlerini devralıyor. Bu da uygulamalarda daha az render süreleri sağlıyor. Bir de ayrık G P U'lar yüksek performans gerektiren işlemler sırasında entegre G P U'ya kıyasla daha fazla enerji tüketir. Ancak bu durumda D G P U kullanmak daha verimli çünkü işlemci üzerindeki yükü azaltıyor ve performans taleplerini karşılamak için daha dengeli bir ısı yönetimi sağlıyor. Peki ayrık grafik modunu Monster Kontrol Merkezi'nden nasıl aktif edebilirsiniz? Bu arada D G P U modu tüm cihazlarımızda mevcut değil. Bunu belirtelim. Buna ek olarak izlemeniz gereken adımlar da modellere göre farklılık gösteriyor. O adımları da zaten şu anda ekranda gösterdik. Birinden örnek vermemiz gerekirse Monster Notebook'unuzdan kontrol merkezi uygulamasını açın. Uygulama açıldığında genel ayarlar, ardından D G P U ayarları adımlarını izleyin. Buradan D G P U modunu seçin. Bu seçenek genellikle yalnızca ayrık grafik kartını kullanmak için bir ayar sunar ve böylece cihazınızın grafiksel işlemlerini doğrudan D G P U'ya yönlendirir. Değişikliği onaylayın ve cihazınızı yeniden başlatın. Bu işlem ayrık grafik kartının tüm grafiksel yükü devralmasını sağlayacak. Bu modun aktif edilmesi grafik performansını optimize edip daha hızlı ve stabil bir deneyim sunacak. Görmüş olduğunuz gibi yapmanız gerekenler sadece bunlardı. Evet arkadaşlar, bu videoda sizlere ayrık ekran kartı modu ve bunun Monster cihazlarda nasıl aktif edileceğini anlattık. Eğer bu konu hakkında aklınıza takılan bir soru varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.